Son zamanların en popüler dizilerinden biri Vikinglerin gerçeklerini konuşacağız. Biliyorsunuz ki Vikingler hayali kahramanlar değil, yedinci yüzyılın gerçek barbarlarıydı. Varlığını denizlerde geçirmiş bu savaşçılar Avrupa'nın altını üstüne getirmiş, yaptıkları akınlarla toprak üzerinde toprak bırakmamışlardı. Bu çılgın barbarların hobileri arasında gemiyle keşfe çıkmak, adam öldürmek ve köy yağmalamak vardı. sekiz ve on birinci yüzyılları arasında nereden geldiklerini ve kim olduklarını bilen yoktu. En büyük hobileri denize açılarak köy ve kasaba yağmalamak olan Vikinglerin soğuk hava konusunda bir sıkıntı çektiklerini söylemek hata olur. Bir şekilde İngiltere'ye sıvışan topluluk on birinci yüzyılın sonuna kadar Amerika kıtası dahil olmak üzere Rusya, Akdeniz, İslam ülkeleri dahil Bizans'a kadar yayıldılar. Hatta Ayasofya'da Güney Galeri'nin orta kısmında bile Vikinglerden kalma bir yazı bulundu. Bizim topraklara kadar gelmişler. Vikinglerin bu kadar uzaklara gitmesini sağlayan şey ise elbette tasarım harikası gemileriydi. Eni dar, boyu uzun, drafta özel olarak tasarlanmış gemileri sayesinde denizler, okyanuslar vız gelir tırıs giderdi. Ön cephe tasarımı sayesinde hemen hemen her kıyıya kolayca çıkabiliyorlardı. İndikleri kıyı kasabalarını yağmalayıp altını, gümüşü toplayıp yollarına devam ediyorlardı. Bildikleri en iyi şey ise kuşkusuz ticaretti. Deniz aşırı ticaret kolonileri kuran Vikingler kuşkusuz büyük bir ticaret ağını meydana getirmişlerdi. Ragnar'ın oğlu Kemiksiz Ayvar'ı tanımayan kaldı mı? Vikingler en cesur ve güçlü saldırılarını ise Kemiksiz Ayvar'ın önderliğinde Halfdan ve Ube ile yapmışlardı. Normalde sakat insanlara acımasız davranan Viking toplumu bacaklarını kullanamayan Ayvar konusunda çok fanatikti. Çünkü zekasını kullanması için ayaklarına ihtiyacı olmadığını iyi biliyorlardı. Yapılan araştırmalar yazılı olarak bir tarih bırakmayı adet edinmeyen topluluktan geriye bazı ipuçları veriyor. Uydurma tarihte istemeden insanların önüne çıkıyor tabii. Vikingler hakkında bilinen en yanlış hata kuşkusuz miğferlerine boynuz takmaları. Bu miğferler aslında Germen kabilelerinin din amaçlı törensel kıyafetlerinden birisi olup savaş meydanlarında hiç gözlemlenmemişti. Avrupalılar tarafından barbarlıkla suçlanan Vikinglerin karmaşık yasaları, idari gelenekleri ve toplumsal yapıları birçok araştırmacının dikkatini çekti. Her geçen gün karşımıza bir Viking kemiği çıkması hiç de sürpriz değil. History Channel Türkiye'de yayınlanan bir araştırmaya göre İtalyan Sicilya adasındaki bir mezarlıkta ortaya çıkarılan kemiklerin günümüz şartlarına uygun olmayışı Sicilya'yı kolonize eden Vikinglerin torunları olduğuna dikkat çekiyor. Belli bir ırk sanılmalarına rağmen aslında Vikinglerin ortak bir ataları ya da kültürleri yoktu.
Kuzey halkaları kabile kabile parçalanmış bir toplum yapısı gösteriyor. Küçük krallıkların ve yerelde sıkışmış egemenliklerin nadiren bir araya geldiği de söylenebilir. Vikinglerin soyları o kadar köklü ki hala aramızda olabilirler.